Sevgili basın mensuplarımız, sizler benim için çok değerlisiniz. Gerçekten koca camianın bütün iletişimini siz yapıyorsunuz. İyi günde, kötü günde, karda, çamurda, yağmurda. Ben üzüldüğümü de biliyorsunuz zor şartlarda. Hiçbirinizin de kalbini kırmak istemedim. Arada kırdıklarım oldu. Onlar da beni affetsin. Şimdi değerli basın mensupları, ben sizi buraya istememin nedeni bugün biraz rahatsızım. Gerçekten üst üste yapınca üç terapi birden oldu hastanede. O biraz yordu beni ama yine dimdik ayaktayım bir Galatasaraylı olarak. Ve sizi çok önemli, sevindirici bir müjde için müjdelemek istiyorum. Camiama müjdelemek istiyorum özellikle. Şimdi biz geldiğimiz günden beri biliyorsunuz arkadaşlar, UEFA Finansal Fair Play ile uğraştık. iki artı bir ceza alacaktık. Fakat U E F A'da sağ olsunlar bizi çok iyi dinlediler. Çok iyi sunumlar yaptık. Çok iyi görüşmeler yaptık. Kendimizi çok iyi ifade ettik. Ve U E F A'da iki artı bir yerine dört yıllık yapılandırma anlaşması aldık. Ve arkasından kasa gitti dava. Çünkü bir üst komite itiraz etti bu karara. Kasta da kazandık, bir Türk takımı olarak gurur duyduk. Büyük mücadele verdik. Orada da dört ay, orada da dört ay mücadele verdik. Kesintisiz her gün demeyeyim de artık. Yani her hafta uğraştığımız şey saysak yani beş yüz bin sayfa kitap oldu yazışmalarımız. Ve değerli arkadaşlar başarılı olduk. Fakat bizi sınırladı. Bizi gerek transferlerimizi, gerek satmamadan almama kuralı bizi çok sınırladı. Biz bunu belki ifade edemedik. Belki taraftara anlatamadık. Bize işte neden almadınız e, santifor, neden almadınız e, defans oyuncusu diye eleştiride bulundular. Ben onlara da hak veriyorum. Yani hiç ben eleştiriye asla kızmam. Hele haklı bir eleştirirse ders almaya çalışırım. Yapıcı, olumlu eleştiri insanı her zaman sıcak tutar. Değerli arkadaşlar, ve o günlerde geçirdik. Üç yılda iki şampiyonluk aldık. Bugün itibarıyla biz daha bir yılımız olmasına rağmen finansal fair play'den çıkış yaptık.
Çok teşekkür ederim burada U E F A'ya, U E F A'ya. Bizim gerekçelerimizi ki üç dört aydır uğraşıyoruz değerli arkadaşlar bununla. Bize ikna oldu, bizim savlarımıza ve bizi, bizim denetlememiz Cenevre Arthur Andersen'da altı ay değil, diğer kulüpler altı ay, bizimki üç ay. O kadar sıkı denetleniyoruz. Bizim kendi denetçimiz hariç, Ernst Young hariç. Ve sağ olsunlar bugün itibarıyla bizi bir yıl önceden serbest bıraktılar. Ben U E F A'ya, Sayın Disiplin Komitesi Başkanı Leterme, Alexander Ceferin'e ve bütün UEFA çalışanlarına buradan çok teşekkür ediyorum. Tabii bir günde olmadı bu değerli arkadaşlar. Çok, çok çalıştık. Samimi söylüyorum. Yani ben şu ana kadar sizi buraya yani bu mutlulukla çağırdım. Yani yatağımdan kalktım. Neden? Camia mutlu olsun diye. Galatasaray hem dünyada iki defa yapılandırma anlaşması yapan hem de dünyada exit yapan sanırım ilk Türk kulübü. Ben bununla onur duydum. İyi ki varsınız. Benim gücüm Galatasaray camiası. Sizlerin varlığı, sizlerin varlığı bana her zaman güç verdi. Tabii kötü söyleyenler de oldu. Canları sağ olsun. Ben hiçbir şey demem. Herkes kendi destanını yazar değerli arkadaşlar. Benim bunu söyleme nedenim, camia bugünlerde çok gergin. Aylardır bir seçim sathim hali var. Ben çok üzülüyorum. Bütün camiada huzur istiyor. Bir kavga, birbirine laf atma, birbirine laf sokuşturma, belden aşağı, belden yukarı. Bu beni çok rahatsız ediyor değerli arkadaşlar. Ben bunu hiç istemezdim. Hiç istemezdim. Ama pandemi koşullarında böyle oldu. Ben hiç atlamadım. Hiç hata etmedim. Eleştiriyorlar. yirmi dokuzda ya yapamam, devlet var. Ben devlete mi baş kaldıracağım? Seçim yapacağım. Böyle bir şey olur mu değerli arkadaşlar? Bizim bir de öngörülerimiz var. Öngörüye göre en hızlı davrandık. Nitekim bazı kulüplerimiz daha geç duruma düştü. Ve şunu istirham ediyorum. Lütfen, lütfen bütün adaylar değerli. Bütün adayların listelerinde çok değerli arkadaşlarım var. Lütfen, lütfen birbirlerine çatmayın. Bıraksınlar. Zaten sadece bana çatıyorlar. Öyle görünüyor. Yahu çekildim diyorum. Buna göre vuruyor. Onu anlamadım. Samimi söylüyorum <laughs> yani. Niye hala bana çatılıyor onu anlamadım. E demek ki hızlarını alamamışlar diyorum. Ama kızmıyorum. Samimi söylüyorum. Olumlu bir eleştiri görünce ya ben bunu ders olarak alıyorum kendime. İnsan yüz yaşına da gelse yarın öğreneceği bir şey var değerli arkadaşlar.
Galatasaray'ın huzura ihtiyacı var değerli arkadaşlar. Yani yetmedi mi bu iki aydır? Yani her platformda konuşuldu. Ben bakın hiçbirinin aleyhine konuşmadım. Konuştum mu? Soruyor. Birinin aleyhine konuşmadım.